Valla burası çok güzel. Yayla havası var burada. Merkez çok sıcak. Sıcaktan bunaldık. Kendimizi buralara attık. Eğleniyoruz işte. Pikniğe geldik. Çoluk çocuk. İnşallah eğlenip döneceğiz evimize.
Tavsiye ediyor muyuz burayı?
Evet, herkese tavsiye ederim. Çok güzel bir havası var. Doğa çok güzel. Havası güzel.
Hizmetten memnun muyuz?
Hizmet, kendi hizmetini kendin yapıyorsun. Çadırlar var. Çadır başı 100 TL verip içinde oturuyorsun.
Günlüğü 100 lira.
Günlüğü 100 lira. İyi. Ne? Çok güzel bir yer. Tavsiye ederim yani.
Erciyes'teyiz, Tekir Yaylası'nda çadırdayız.
Erciyes'i Türkiye'si hanım Kayseri'li olduğu için geldik yani. <laughs> Kayseri'de. O da yeğeni oluyor falan. İşte Erciyes'i getirdiler bugün. Bizim şeyimiz yoktu ama iyi iyi gidiyor yani, güzel yani, çevre güzel falan.
Evet, nasıl gidiyor?
Bayağı gelişmiş olmuş. O eskiden cami yoktu. O cami yapılmış falan. İyi yani.